Burada MEDEKA üyeleri var. MEDEKA kurulduğundan bu yana MEDEKA'yı ilgilendiren konularda belediyenin o konuyla ilgili projeleri, projeksiyonları, kararlarına direkt etki eden, yani sonuca tesir eden bir kurul. Mersin'e Değer Katanlar Kurulu. Her alanda MEDEKA'nın 12 kurulun çalıştığı her alanda aldığımız kararlar sizlerin dağarcığından çıktı. Beklenenin çok ötesinde bir ciddiyette bugünlere geldi. Bakın, beklenenin çok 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 ötesinde bir ciddiyette bugünlere geldi. Hepinize öncelikle katkılarınızdan dolayı, bu süreçteki katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bize çok önemli yardımlar yaptınız. Bizim birçok alanda işimizi kolaylaştırdınız. Bu anlamda hepinize müteşekkirim. Umut ediyorum daha da tahkim olmuş bir şekilde ikinci 5 yıllık görev süremizde de bu çalışmaları sizlerle beraber devam ettiririz. Bu kadar insanın bu işe delege edilmesi, koşturmasının sebebi bu ilişkileri düzenli olarak bir gün için değil, bir ay için değil, bir yıl için değil, yönetimde kaldığımız süre içerisinde bunları sürdürmek. Bunun bilinmesini istiyorum. Zaten 5 yıl önce göreve geldiğimde sanata, sanatçıya bakış açımı ortaya koymuşum. Sanat, sanatçı, desteğe ihtiyacı olan kavramlar ya da grup, sanatçı grubu. Eğer parasal destek sağlamıyorsanız zaten yol alamıyorsunuz. Bir ticari hüviyette değildir sanat, sanatçılık. Bir ticari müessese değildir sanat evi. Ama böyle de bir gerçek var. Kamunun desteği olmazsa ya da bu anlamda sanata, sanatçıya destek veren özel sektör yapılarının sosyal sorumluluk projelerine, kültürel projelerine destek olmazsa bu işlerde de yol alamıyorsunuz. O nedenle ben her türlü makul talebe, herkesin onaylayacağı talebe, hemfikirin olduğu talebe açığım. Biz istiyoruz ki Mersin yapısı, sosyolojisi, tarihi, demografisi itibariyle sanata, sanatçıya çok uygun bir kent. Burası bu anlamda gelişsin. Türkiye'de sanat, sanatçı konuşulmazken Cumhuriyet tarihinde burada konuşulmuş. Opera ve bale kaçıncı kurulan opera ve bale?
Mersin Operası dördüncü kurulan
Yani buyurun. Yani bu önemli. O tarihlerde Mersin Böyle bir çalışmaya uygun görülmüş. Demek ki yapısı uygun, dokusu uygun, nüfusu uygun, sosyokültürel yapısı uygun. Benim talebim, bu talebim, bu isteğim Mersin'in yapısından dolayı. Mersin yapısı itibariyle bunu zaten istiyor ve bunu da hak ediyor. Bizim gelecek dönem majör projelerimizden biri sosyal konut. Belediye sosyal konut yapacak, satmayacak, kiraya verecek. En çok üzerinde duracağım, mutlaka başaracağımızı düşündüm. Çünkü Avrupa'da modelleri var, finansman modelleri de var, uygulama modelleri de var. Bunları Mersin'e kazandıracağım. Belki de bu anlamda da Türkiye'de sosyal konut konusunda örnek bir belediye olmak için de gerekli çalışmaları başlattık. Güzel şeyler yapacağız bu anlamda. Metro, benden önce yapılan Doğu Batı aksındaki yeraltı raylı sistem yani metro 13,5 kilometrelik bölümünde biz yatırım programını aldırdık. Geldiğimizde proje aşamasında ilgili bakanlıkta kabul süresini tamamlamak üzereydi. Ve işin içine girdik, ihalesini de yaptık. Süratli bir şekilde ona devam edeceğiz ama 3 etaba çıkardık. 13,5 kilometre şu anki bizim toplam raylı sistem, hafif raylı ve tramvayı da ekledik. 35 kilometrelik bir güzergahta çalışma yaptık. Bunun 13,5'u bu bahsettiğim eski otogar, Mezitli eski belediye binası. Yeni iki hat koyduk. Biri hafif raylı hemzemin, bir tanesi de tramvay. Şehir Hastanesi yeni otogar Mersin Lamet Caddesi'nden ve nihayetinde fuar alanından 34. Cadde Hastane, Üniversite Hastanesi, üniversiteye de giriyor. O projeyi biliyor İsmail Hocam. Dünyada ilk proje, dünyada ilk. Üniversiteye giren tramvay. Raylı sistemler burada vazgeçilmez toplu taşıma aracı olması lazım ve bunun yatırımlarının devam etmesi lazım. Bir arkadaşımız söyledi, bu sanatsal faaliyetler köylerde olsun. Biz köylerde yapıyoruz, hem muazzam köy şenlikleri yapıyoruz. Çok da karşılığı var, tiyatroda gidiyor. Zaten çocuk meclisi çok yeni ve iyi de çalışıyor çocuklar. Yani çok çok güzel bir şey Mersin için. Gerçekten örnek bir çalışma. Yani bir belediyenin yapabileceği bana göre demokrasiye yönelik en değerli çalışma. Biz zaten taş binayı Boşaltıyoruz. Taş binanın 9 Şubat'ta ihalesi var. Restorasyon ihalesi. Birçok kültür ve sanat camiasının ilgi alanı olan birimlerimiz olacak. Taş binanın ak kahve, önündeki ak kahve, o eski ak kahve tekrar yaşatılacak ve yine halkın hizmetine yazarların, çizerlerin oturup bir kahve içtiği bir mekan haline gelecek. Bu konuda önerilerinize açık belediyemiz. Bilginiz olsun. Karamancılar zaten devam ediyor. Orayı biz gastronomi olarak, gastronomi müzesi olarak tasarımladık. Zaten güçlendirme bitti. Şimdi iç tefrişatı var. Onları da yapıp yani bir yıl içerisinde herhalde artık zaten üniversiteyle benim o günkü kafamdaki konuşulan üniversiteyle gastronomi bölümü var. Orayla biz ortaklaşa Gülnar Oteli'nden farklı bir konsept o. Ama şu anda asıl zor kısmını biz bitirdik. Bir de bir Atatürk köşesi yapacağız. Bir de oraya Atatürk köşesi yapacağız. Orada bu Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcının örgütlenme sürecinin orada başlamasından dolayı, öyle anlatılmasından dolayı çevre dostu olmayan enerji yatırımlarına karşıyım. Benim nükleer santralle ilgili de şahsi davam vardır. Yani milletvekilliği dönemimden. O dönemde bu kömür yakıtlı termoelektrik santraliyle ilgili de bazı karşı çıkışlarım olmuştur bölgemde. Demek istediğim şu değildir, yatırım olmasın, mutlaka olsun. Çevreyle ilgili bizim çevre Daire Başkanlığımız, yeni kurduğumuz Afet İşleri Daire Başkanlığımız depremden sonra bunlar önemli çalışmalar yapıyor. ODTÜ örneğe verildi. Muazzen Hanım buradan mı gitti mi, ayrıldı mı? Soruyu soran arkadaşımız. O bahsettiği çalışmaların tamamına yakını Mersin Büyükşehir Belediyesi ile yapıyor. Deniz Bilimleri Enstitüsü. Bizzat benim her yıl bir kere oraya rutin bir klasik ziyaretim olur o enstitüye. Temiz Akdeniz projesini onlarla yapıyor. Temiz Akdeniz var şu anda yürüdüğümüz. ODTÜ'deki çalışmaların tamamından haberimiz var. Birçok projenin de biz proje işbirliği yaptığımız ortağıyız. Yani bizzat da her yılda zaten rutin bir ziyaretim olur oraya. Ayrıca çocukların çevre bilinciyle ilgili eğitimlerine de biz onlardan destek alıyoruz. Çocukları oraya götürüyoruz. Okuma salonu, toplamda 12 okuma salonumuz var. Tarsus'ta da var, merkezde de var. Başka nerede var içeri? Anamur'da var. Gülnar'da açıyoruz. Gülnar'da kreş açtık. Gülnar'da yurt açtık. Kurs merkezi açtık. Mutlaka Biz sanatı, sanatçıyı ideolojik olarak kategorize etmedik, etmeyiz. Ama sanat ve sanatçının da en azından ortak ülküsünün daha demokratik, daha seküler, daha çağdaş bir toplumda yaşama arzusu olduğunu biliyoruz. Ortak ülkü bu. Her birimizin bu ortak ülküde farklı bakış açıları olabilir. Kimimiz sosyal demokrat, kimimiz milliyetçi, kimimiz daha Atatürkçü tandansı, bir diğerimiz daha sol sosyalist. Ben herkese saygı duyuyorum ama sanat, sanatçı dendiği zaman genelde bu akla geliyor. Benim çalışma arkadaşlarımın sizinle iletişiminden, uygulamalardan, Mersin'e kattıklarımızdan memnuniyetiniz varsa bunu oy olarak taçlandırmanızı, destek vermenizi arzu edeceğiz sizden. Bunun yanında da böyle bir düşünce olan insandan doğal olarak ya bizden iç içesiniz, belediyemizden bu alanlarda çalışıyorsunuz. Sohbetlerde bunları dillendirmenizi isteriz. Gerçek neyse o. Bizim için övgüler dizin demiyoruz. Yani yapmayın bunu, gerek yok. Neyse o. Ha değil ki ya bu böyle böyle bir yapı bunlar. Bakın hoşunuza giderse başkanı destekleyelim. Benim sizden isteyeceğim bu. Sizden bu anlamda bekleyeceğim bu. Desteğiniz bizim için önemli. Desteklerinizi esirgemeyeceğinize can yürekten inanıyorum. Hepimiz Mersin için çalışıyoruz. Hepimiz Mersin ortak paydasında zaten şuradaki varlığımız dahi ondan kaynaklı. Çok teşekkür ediyorum. 5 yıllık süre boyunca bizlere sağladığınız katkılar için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Bize katkı sağladınız ama aslında hepimizin ortak yaşam alanı Mersin'e katkı sağladınız, fayda sağladınız. Kentim adına da sizlere teşekkür ediyorum.
Sizlerle bir arada olmanın verdiği büyük mutluluğu yaşıyoruz bugün. Zaten düzenli aralıklarla yapmış olduğumuz toplantılarla da bir arada olmanın gücünü her seferinde yaşıyoruz. Eksik olmayınız. Verdiğiniz destek, fikir, öneri bizim için çok kıymetli. Yapmış olduğumuz çalışmalar sizlerle beraber bizim bir başarımız, kentimizin değerine değer katmak noktasında da önemli anlam ifade etmektedir.
Sivil toplum elinden gelen imkanlarla kentte bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yerel yönetimin imkanlarına her zaman muhtaç ne yazık ki. O yüzden yerel yönetimlerle sivil toplum arasındaki işbirliği çok değerli. Bu işbirliğini, kapasiteyi artırmak gerektiğine inanıyorum. O yüzden bu tarz buluşmaların çok verimli olacağına inanıyorum.
Sivil inisiyatif Mersin'de, bu kentte çok güçlü baktığımızda. Derneklerimiz, odalarımız, kuruluşlarımız ve Vahap Başkanımız da bu sivil inisiyatifi bir araya getirerek bu gücü daha da olumlu bir şekilde güçlendirmiş oluyor. Ve bu kente en başta faydalı oluyor. Kentimiz için çok değerli bu oluşumların bir araya gelmesi, bu kuruluşların, derneklerin, başkanların bir araya gelmesi. Başkanımızdan bu açıdan memnunuz.
Mersin için yapılması gereken ne varsa paydaş olarak STK üyeleri veya yönetici başkanlarıyla diyalog halinde olunması gerekir. Bu görüşte olduğum için de destekliyorum. Zaten Mersin Yazarlar Derneği olarak MEDAK'da, Mersin Edebiyat Kurulu'nda yer alıyorum. Liseler arası şiir, öykü yarışmasında da kurul olarak görev alıyorum. Onu değerlendiriyorum. Ve hoşuma gidiyor. Çünkü edebiyatın içinde bir insan olarak, gazeteci olarak yer almaktan ve büyük şehire, Mersin'e hizmet etmekten seviniyorum yani, gurur alıyorum.